Ben Maneli. Bugün sizlerle birlikte Akınatör'de yine oynuyoruz. Neyse, e, yeterli gayet. Şey, şimdi e, kendimi soracağım ve birkaç kişiyi daha soracağım. Hep birlikte gel bana ve meydan okuya tıkladık. O ne dedim? İlk kimi tutalım? Tamam, buldum. E, Boralo'yu tutuyoruz. Allah, spoiler verme diğer video hakkından. Boralo'yu tutacağız. Arkadaşlar şey e, şu an İran'dayım, o yüzden vlog çekmeyeceğim bugün. Yani çekemeyeceğim. Çekmek de çok istemiyorum. Boralo'yu tutuyoruz. Minecraft videoları çeken de evet Boralo çekiyor. Minecraft videoları çek video çekerken yüzünü gösteriyor Boralo. Araba kullanmakta mı? Kullandığı videolar var. Bilmiyorum ki. Yoktur herhalde. Erkek çocuğu var. Bars var. Ama şimdi gerçek hayatta yok ama var. Kız çocuğu yok. Savaşır. Efsane avlı, avlı, avlayıcısıdır. Kırmızı değil. Şöyle. Bu Allah ya. Ya hayır ya. Boralo'yu ilgili mi? Hiç belediye başkanı oldu. Diş teli kullanıyor mu? Kullandığı zamanlar oldu mu ya? Herhalde değil diyelim. Vampir değil adam. Kendini tanıyor. Kapat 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 tamam. Oh! Ha, mutant Boralo. Normal. Yo, hayır diyelim mi? Hayır. Şimdi. Ferder zengin tırtıl listede yok desek. Evet normal Boralo YouTuber. Evet normal. Boralo evet. Orada Allah ya Allah Allah. Neyse onayla. Allah. Şimdi ne çekelim, ne diyelim? Ne diyebilirim? Ee, tamam. Hayır. Arda Güler'i tutuyoruz. Türk Arda Güler. Kadın değil. YouTuber. YouTube kanalı yok değil mi lan Arda'nın? Yok yok. Ama sorduğun soruya bak ya. Evet. Galatasaray'da oynamadı. Fenerbahçe'de oynadı. Real... Ya. Evet. Hayır lan, değil değil. Boşandı mı? Hayır. Hayır. Çok çabuk buldun ya. Aa, burada reklam gelecek. Hemen bir kapatayım. Evet. Yeniden açıp geldim. Kimi tutalım? Ee, kimi tutalım?
Tamam. Mustafa Kemal Atatürk'ü tutuyoruz. Karakterim futbolcu değil, YouTube'dan değil, Türk. Sen beni tanımaz. Nereden tanısın? Büyük. Evet. Öldü. Bir ama bak evet yönetti. Mavi gözlü mü? Evet. Cumhuriyet kurdu mu? Evet. Ve Mustafa Kemal Atatürk. Evet diyelim. Kaç kez oynandı? Onu merak... Allah. Evet geldik. Kaç kez oynandı ona bakacağım. Yazmadı lan. Niye yazmadı? Allah Allah. Neyse kaçıncı dakikamızdayız? üç. Daha var, daha var. Neyi tutabiliriz? Neyi tutabiliriz? Neyi tutabiliriz? Hello Neighbor tutuyoruz. Karakterin YouTuber değil. Karakteri futbolcu değil. Türk değil. Gerçek bir gerçek değil. Bir oyun. Ne oluyor? Hayır. Karakter oyundan, Minecraft'tan değil. Saçı var değil mi Hello Neighbor'ın? Var var. Hayır. Bir cin değil. Erkek. Sakalı ve bıyığı var. Bıyığı var. Sıkça şapka takmaz. Şapka takmıyor değil mi? Erkek çocuğu var. Hayır, silahla savaşmaz. Komik bir bıyığı var. Lan ne oluyor tövbesi. Hayır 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 hayır. Orayı siz görmeyin. Başka ülkeleri ya hayır. Bir dakika lan, ekran gitti bir saniye. Nasıl lan Wilson? Hep başka ülkeleri ziyaret etme o zaman Wilson. Bu nasıl bir şey ya? Neyse doğru. Bir saniye hemen durduracağım. Evet. Biraz kısa bir video olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi geldik büyük ana. Kendimi tutacağım. Ve bundan sonraki videomda soru cevap olacak. Çünkü burada büyük ihtimal bilmediğiniz bir soru soru olacak. Bir sürü soru olacak. Kendimi tutuyorum. Karakterin Türk mü? Şimdi siz bunu bilmiyorsunuz büyük ihtimal. Çoğunuz bilmiyor. Okul arkadaşlarım falan biliyor. Ama ben Türk değilim. Ama siz bilmediği için bilmiyorum. Ben cin değilim ya. Tövbe estağfurullah. İnsanım. Futbolcu değilim. Hala yaşıyorum. Kızım. Şimdi ben beni tanıyor muyum? Şimdi siz sorarsanız hayır. Bir YouTuber mu? YouTuber'ım. Çocuğum yok. Ahmet Can Dündar ile ilgim yok. Sarı saçlı değilim. Şimdi siz bunu da bilmiyorsunuz ama on iki yaşındayım. P K X X P K X D ile bir bağlantım yok. Video çekerken yüzümü gösteriyorum. Türkiye'de yaşadığımı biliyorsunuz. Oyun videosu çekiyorum. Şimdi siz bunu bilmiyorsunuz ama küçük kız kardeşim yok. En küçükleri.